Chapter 1 için gizli görevler var arkadaşlar. Bunları yapabilmek için burada Red Tides'ı aldığınız, şu yuvarlakla şeye döndüğünüz, hatta dönelim. Şu kılıçlı arkadaşı yendiğiniz zaman burada bir çan var. Bunu çalmanız gerekiyor. Bunu kaçırma ihtimaliniz pek yok buraya yaklaştığınızda. Ring the Bell. Gizli görev için, gizli alan için bunu çalmanız gerekli. Birincisi buradaki Red Tides boss'unun burada, orada. Diğerlerini de bulduk mu kaydımızı ekleyelim. Sonra gizli bölmeye girişe bakalım arkadaşlar.
You just had to make some noise, did you? Now everyone knows you're here. When a chime so grand echoes in the forest, Yao Guais will surely be alarmed.
Hadi bakalım. Bir sonrakiyle devam edelim. Chapter 1'in gizli görevini yapabilmek için arkadaşlar çanları çalıyorduk. İlk çandan sonra ikinci çandayız. Bunun için de Bamboo Grave'de burası ikinci lokasyon Snake Trail. Devam ettiğinizde buraya geliyorsunuz. Snake Trail'den buraya geldiğinizde adamları dövmeden ilerleyeceğim. Buradan yukarı. Buradan düz devam. Ha, siz döve döve de ilerleyebilirsiniz. Düz devam ediyoruz. U dönüşü. Buradan köprünün altından aşağı doğru devam ediyoruz. Buradan hiçbir yere sapmadan düz devam ediyoruz. Şu iki taşın arasından geçtiğimizde burada bir boss dövüşü oluyor arkadaşlar. Boss dövüşünü yaptıktan, indirdikten sonra düz yukarı, çanımız burada. Çanımız, canımız burada. İkinciyi de çalmış oluyoruz.
I have an ominous feeling.
Bir sonraki çan lokasyonuyla devam edelim.
After the bell rang, it seems as though the resentment in the depths of the mountain has grown powerful.
Çan lokasyonunu anlatıyoruz arkadaşlar. Üçüncü çan artık Bamboo Grave'in harita bir dur bir dur. Bamboo Grave'in üçüncü mistik şeyine geldik. Burada bir boss dövüşünüz oluyor. Oyun sonu boss'u gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir alan. Burada şu solda mağara var. Mağaradan içeri devam ediyoruz. Üçüncü çan için.
Ama buradaki arkadaşları indirmeden onu çalamıyorsunuz. Nasıllar bilmiyorum. İnşallah zorlu değillerdir. Değiller. Bitti mi? Tamam. Basitmiş bunlar. Bunları indirdikten sonra çanı çalabilirsiniz arkadaşlar. Bu da 3. çal lokasyonumuz. Kapılar açılıyor. Böylelikle Secret Ancient Temple'a gidiş oluyor diye biliyorum. 3. çanın sonuna ekleriz bunu da arkadaşlar. Birleştiririz diyecektim ama burada şey var mı? Çanı çaldık ve direkt buraya geldik. Buradaki toplanacak şeyleri toplayalım o zaman arkadaşlar. 3 çan lokasyonunu gösterdik. O şekilde buraya gelebiliyorsunuz. Şu an haritada nerede olduğumu gösteremiyorum çünkü harita yok. Journal'da yazıyor mu? Yok. Yok, yazmıyor. Ama bu kısma geliyorsunuz bu şekilde. Buradaki toplanabilirleri toplayıp kaydımıza devam edelim.